Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 tane altın gol, 3 tane her yönden kazıyacağız. Toplamda 750 TL. 3'e 4, 4'e 5, 3'e 7, 2'ye 6, 5'e 8, 2'ye 5, 3'e 8, 4'e 7, 2'ye 7. Her zamanki gibi gol yedik. 3'e 8, 5'e 6, 4'e 5, 4'e 6, 3'e 4, 3'e 6, 2'ye 7, 2'ye 8, 4'e 8. İkişer tane de kazısak, üçer tane de kazısak çıkmayınca çıkmıyor. Evet, buradan bir golümüz var. 9'a 4, 4'e 5, 2'ye 4, 3'e 4, 6'ya 8, 3'e 8, 4'e 7, 5'e 8 ve 5'e 7. 9'a 4. 200 lira buradan ikramiyemiz var arkadaşlar. Evet, şöyle sıralı bir pusulayı gelse kolye, uçak, pusula. Zar, kasa, zar. Kasa, evet. Pusula, uçak. Bu boş çıktı. Kart, kasa, cüzdan. Cüzdan, cüzdan, cüzdan. Evet, bir tane nihayet bulduk. Bakalım şura cüzdan mı? Değil, pusula. Çapraz ol. Çapraz da değil. 75 misin? 75 koymaya utanmıyorsunuz mu? Buradan da 150 lira çıktı.
Pusula, uçak, kolye. Uçak, kolye. Kolye, tavşan. Şimdi şu köşede kesin pusula var. 3 uçak, 3 kolye. Sıralı değil. Eğer bura kolye ise değil tabii ki. Pusula koysanız daha iyiydi. Şimdi ikişer tane kazıdık. Onları bulamadık. Şimdi üçer tane kazıdık. Birer tanesinden çıktı. Buradan 150 lira. Buradan da 200 lira. 350 lira ikramiye bulduk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.